Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeynep.
Ben de Muhammed.
Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta bekle. <laughs> Roblox'ta arkadaşlar birlikte kardeşimle birlikte kas simülatörü oynayacağım. Hemen şunu da alta alalım ve direkt geçelim oyunu. Şöyle kameramızı değiştirelim ilk başta şöyle.
Evet, ben değiştirememiştim.
Tamam.
Hayır.
Şöyle geçelim. Köşelere geçelim çünkü orada bizi öldürmeleri zor oluyor.
Evet.
Yani gidip bakmıyorlar buraları da. Burada çok büyük birisi var.
Evet. Çok kaslı.
Ay. Hı.
Böyle çok kaslı biri.
Evet.
Tabii bizim canımızı alıyor.
Öyle mi? Yok, almıyor. Ama canımız birazcık gitmiş. Sanırım. Ha, evet.
Ağırlıktan gidiyor.
Evet, ağırlıktan dolayı gidiyor.
Oo.
Ama nereye girelim? Her yerden şey oluyor. Çok küçük birisi kullanıyor bunu.
Küçük birisi mi? Evet. Nasıl kullanıyorsun?
<laughs> Belki büyükken ölmüştür, ondan dolayı. Şey yapalım o zaman, biz üste çıkalım. Öyle yapalım çünkü.
Nasıl çıkacağız? Ha.
Bir yer vardı ama nerede?
Ama
Ha, şurada.
o halteri bu kaldırması gerekiyor. Kocaman halter kaldırıyor millet.
Evet. <laughs> Belki çok büyükken ölmüştür onun için.
Olabilir.
Evet, şimdi geçelim. Ay.
Belki de canı azdır. Canımız gidiyor.
Evet.
Kaç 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 kaç. Ha, bizi öldürmeyin.
Hemen de üste çıkacağım.
Çık işte. Çık çık çık.
<laughs> Çıkamıyorum.
Çıkamıyorsun.
Ay, çıkamıyorum ki. Çok mu kısayım? Diyeceğim, uzun olsun.
Kısalar uzun olur.
Ay, olmuyor. <laughs>
İnceler uzun olur Zeynep.
Ay. Olmuyor ki. Birazcık daha kas yapalım o zaman.
Bunun üstünde yapacağız. Kaç olmuş? 7.
İyi değil mi? Evet.
Evet 7. Boyumuz 1, 1, 1.
Hayır.
Hayır.
Umarım bizi dövmüyordur. Çünkü bizi dövmeye çalışıyor ama.
Abi. Evet.
Öldüremedi. <laughs>
Dövüyor.
Evet, canımız biraz gidiyor ama geri doluyor. Yani hiç öldüremedi. Ama kaçalım.
Sıkacağım. Bırak elimi bak.
Aa, bizi bıraktı.
O çıktı, yukarı çıkmaya çalışıyormuş.
Ha, evet.
Ama yine de üstümüze bastı. Niye ölüyordun bize abi?
<laughs> Bizim üstümüze çıkmaya çalışıyormuş. Çık. Ya üst kata çıkmaya çalışıyor.
Bizi zannettik, bizi öldürmeye çalışıyor.
Aynen. Dur bekle, şimdi deneyelim.
Çıkamıyorsun ki.
Çıkamıyorum.
Biraz geliştim. Biraz geliştik.
Çok çok az.
Ha! Çıktık.
Böyle girelim.
Şu uçumun ben geçen gün burada uçmuştum, hatırlıyorum.
<laughs> Çıkıyorum.
Hadi uçma.
Ay, ben düşüyorum. Zar zor çıktık zaten.
Bir de burada bizi dövmeye çalışıyor.
Evet, bize de döverse.
Ayvayı yedik.
<laughs>
Ne direkt kaldırıyor ya?
Şu kaldırıyor. Ne?
What?
Yeni.
Çıkamadı. <laughs> Evet çıktı.
<laughs>
Sen o mu kullanıyormuş bakalım.
Evet.
Evet o kullanıyor. Vay canına.
O zaman büyükken ölmüştür. Öyle olmuş.
Evet yazık olmuş. Bayağı büyükmüştür.
Bayağı büyük. Ha geçen gün hani kocaman bir var ya şu kadar.
Evet.
Şeyin üstüne çıkıyordu. O olmasın?
Hayır aynı kişi olması çok mümkün değil.
Abi geldi. Bizi dövecek.
Hayır dövme lütfen. Aa, dövüyor dövüyor dövüyor.
Kaç kaç abi abi bizi koru abi. Abi bizi koru dövme gelme. Ha.
Olabilir.
O da çıkartan abi.
Evet. Bu da küçük kalıyor.
Allah.
Ha yanıma geldi tamam.
Ha, koruyor bizi koruyor.
Evet.
Bak oya ne yazmıştır? Koruma şeyi yazmıştır.
Olabilir.
Yok dövmeye çalış.
Ha dövüyor ya. Kandırık. <laughs>
Kandırak ilk başta bizi koru.
Şey Brawl Stars'taki
<laughs> Güle güle.
Brawl Stars'takiler gibi bizimle takım alıyorlar sonra öldürüyorlar.
Evet.
Evet şöyle biraz kaçalım.
Ben de bir keresinde olmuştum. Bir kuru şey olmuştu. Ondan sonra yanıma gittim.
Öldürdüm.
Allah ultisi varmış. Hemen öldürdü.
<laughs>
Daha yeni fark ettim ultisi oldu.
Bakmamış mıyım? <laughs> Tamam neyse.
Bakmamıştım. Adamı 3'e gelmiş.
Aa,
Ya aman hadi çalışalım. Çalışsana.
şuradan bakalım puanlarımıza da kaç olmuşuz. 17.
<coughs>
100 olunca veya 200 olunca şey geliyor. Üçüncü, yani ikinci arter geliyor.
Üçüncü, daha ikinci haber yok. Bu dövüş.
Evet. Aynen. Evet arkadaşlar şimdi 30 olduk.
Yani
Video çok fazla uzamasın diye.
diye 30 30 yaptık hemen.
Evet yani.
Böyle böyle böyle.
Ölüyoruz.
Biliyor muyuz? Yanımız full.
Var mı? Oo, kaslı olmuşuz biraz.
Biraz gelişmiş.
Aynen biraz gelişmişiz.
5 dakika.
Evet. Ay, <laughs> korktum. Evet 31'iz.
35 yine değil. Boyumuz 1.5. 1.5, 1.5.
Ve aa evet.
1.5. Boyumuz 1.5.
Boyumuz çok bir 1.50 oldu.
Şu boyumuz 1.5. Boyumuz 1.
Benim boyuma geldi şu an.
Benim boyum daha çok. Benim boyum bundan uzun.
<laughs> Hayır.
<coughs>
35 olduk çok çabuk.
36, 35 ne?
<laughs>
Evet arkadaşlar. Siz yormak için videoyu.
Evet arkadaşlar şimdi biz 53 olmuşuz. Durdurmuştum videoyu. Ay, ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs>
Şu an bir kameraya el koyar gibi.
Oo, bakayım.
Ama şu geliyor.
Hayır bu. <laughs>
Ya sen bu alkili kaldırmadan.
Nasıl kaldırıyor ya? Küçücük aslında.
Şu an El Primo'ya yakın sanırım.
Ha. Evet, bunun gücü 90.
<laughs> Ay ay ay.
Bizim üstümüze tırmandı.
Evet, ben de korktum bir an.
O da şey vardı. Oradan tırmansaydın ya koşmanın üstünden. Hadi şu koşmanın üstüne çıkalım. Oradan yapalım. Biraz.
Tamam.
Hadi 60 olacağız 60. Hadi koşalım.
60'a çok az kalmış. Şöyle bire basalım.
Bir.
Buradan çıkamıyoruz.
Ama o adamın bizi koşalım.
Biz de birazcık şey yapalım ya. Çıkalım.
Koşalım. Koşalım. Olelelelel.
Şey yapıyor mu?
Koşmuyor. Yapmıyor. Şu mu yapıyor galiba?
Bilmiyorum.
Yapmıyor.
Evet, yapmıyor bu. Neyse bunu boş verelim.
Ama yani arkadaşlarımız gelişiyor.
Ayak kasını göstermiyor.
Gelişiyor yine de.
58 olur.
Eski 60, 90.
<laughs> 60'tan 60'tan 90 olsa gerek.
<laughs> Eski 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
<laughs> Eğer onlar olsaydı çok güzel olurdu. Şu an 600 olurduk sanıyorum.
4, 400 bak.
Şu an 400.
Bak senin boyunu geçti, babamın boyuna geçti.
Hayır, şu an 1.80.
Evet, babamın boyundan küçük, benim boyumda. Şu an benim boyumda.
Sen 1.80 misin?
Ben şu an benim boyumda. Ben 1.80'im evet.
Sen 1.80 misin?
Evet. 1.80 görmüyor musun? Kaslar hali.
Değil ya.
Kaslar hali. El Primo'ya hiç benzetmedim. El Primo'yu görmüyor musun? Güneş.
Evet.
Bir de kaslı puslu ama bir de göbeği var.
<laughs> Tekrar.
Aa, kaldır. Kaldır. Hayır.
Bekle şöyle.
Hem aşağı. <laughs> Bu neydi? Oturuyor bizimki.
Hadi otur.
Bizim Niyazi. Kaldır. Kaldır. Kaldır.
Oturarak çalışalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi 71 oldum. Ya ben değil de. <laughs> Evet.
Şey oldu. Biz bir bastık şey oldu. Adam. Şey, şu bizim karakter oldu.
<laughs>
Karakter diyemedim.
Ay ne oldu be?
Ve ne oldu? Oturak oturak.
Ay niye böyle?
Yani kambur.
Aa şimdi öyle mi?
Dövelim gel. Döveceğiz. Aa şunu dövme de. Onu dövme seni döver.
Evet.
Nerede?
İkiye basamadım.
2.
Dur bekle, sen basma.
2 gel. Gel.
Bizi dövmeye çalışıyor.
Gel dövelim. Gel dövelim. Lan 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 lan.
<laughs> Yapma.
Dur. Kaçıyor. Korkak. Korkak keçi, korkak tavuk, korkak.
Birilerini öldürünce daha fazla şey kazanıyoruz diye biliyorum.
İkiye niye basıyorsun iki?
Çünkü 2'yi de oluyor. Neyse boş verelim onu.
Ben bir yazayım. Ama şunun şeye boyu geçmiş.
Evet.
Geçmiş mi ya?
Geliyor. Yani.
<laughs>
Onlar hiç kimseyi dövmüyor.
Onu dövüyor ama büyükleri dövüyor. Bak büyük bir dövüyor ya. Bunları dövüyor bu. Karsu bunu koruyor. Bizi koruyor. Söylüyor adam. He. He.
Evet şu an biz onun koruması olduk. Biz olduk mu olmadık sanırım çünkü evet olmadık.
Koruması ol. O 77 olmuşuz. Ben
Evet arkadaşlar ben daha yeni öldüm şu büyük tarafından. Sonra biz dolduk ama yeniden şey olduk.
biz dövmeye mi geliyoruz?
Yine aynı boyumuz falan olduk.
Biz dövmeye gelmiyorlar.
Biz köşelere gidelim de bari şey olsun.
Koşamıyor. Yavaş şey inceyken daha rahat koşuyordu.
Evet.
Kaçını kaldıramıyor.
Evet. Şöyle. Evet. Ha, bu arada arkadaşlar şu şöyle göstereceğim şimdi.
Ne yapıyorsun?
Kalemi alalım.
Ne yapıyorsun?
Yazamıyorum ama.
<laughs> Çok olmadı.
Aa evet yazamıyorum ki. Şöyle biraz kalınlaştırdık onu da yazıyorum.
Seninle buraya bir şey çizmeye mi geldik biz?
<laughs> Dur. Olmuyor ki. Neyse. Arkadaşlar bakın bir saniye şöyle göstereceğim. Mouse'la göstereceğim. Evet. Şu en üstteki bizim kas seviyemiz. Onun altındakini bilmiyorum. Sonra onun altındaki
2, 2, 2,
metre bu boyumuz. En alttaki de yaşımız oluyor.
2, 15.
Neyse devam edelim. Bir türlü 100 olamadık. Evet arkadaşlar şimdi biz 94'üz. Bir türlü 100 olamadık.
Olsun, bir 5 daha olsun.
Evet, bir daha.
5'e 5'e sayayım mı? 5, 10, 15, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 70, 80, 85, 90, 95, 100.
<laughs> Son 3 kaldı. Şimdi de 3 alacağım.
Son 2.
3, evet 2 oldu. <laughs> Bakmamıştım ben ona. Aa, çok
99.
birer birer saydım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Evet. Evet 100 oldu.
100, 200, 300, 400,
Hayır! 100 olur olmaz öldük.
Bu ne ya?
Ve sıfır olduk.
Ha, olmadı.
Bir daha ölürse sıfır oluruz ha. Böyle onu.
Döveyim mi?
4, 4, 2. Öyle basma, öyle basma. Öyle basınca dövmüyor. 2. Dövmüyor öyle basma.
Evet.
Oha, tekte indi. Bebe şebeydi.
Şu an biz kaçız? Ama 200'de mi geliyormuş ki üçüncü?
Evet, 200 geliyor. Hadi bir gelmedi.
Belki. Gelmiyor ki. Ah, geldi.
Geldi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Daha sonra geldik. Unutmayın.
Hoşçakalın.
Like atmayı da unutmayın.